Evet arkadaşlar, çok seri bir şekilde integral e, sorularıyla Y G S çıkar serisine başlıyoruz. Şimdi integral soruları e, yaptım. yedi tane hazırladım. Bunların benzerleri gibi çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi önce şunu düzenleyelim. E, sin x çarpı cos x. Aşağıya şöyle yazalım. Cos kare x eksi sin kare x dx. Şimdi arkadaşlar sin x çarpı cos x bölü cos kare x eksi sin kare x kimin açılımı? Cos iki x'in açılımı arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Ee, cos iki x'in açılımı. Yukarıyı da arkadaşlar iki ile çarpıp ikiye bölelim dx. Yani iki çarpı sin x çarpı cos x bölü iki bölü cos iki x dx yapalım. Şimdi şurası ne yaptı arkadaşlar? İntegral sin iki x, biliyorsunuz iki sin x çarpı cos x sin iki x'in açılımı bölü iki. iki de bu şuraya geldi. Cos iki x dx oldu arkadaşlar. Şimdi e, ne yapalım? E, cos iki x'e ben u dersem arkadaşlar, cos iki x eşittir u olursa ne olur? E, şöyle olur. Her iki tarafın türevini alalım. iki eksi iki çarpı sin iki x dx du olur arkadaşlar. O zaman şöyle oldu. Şimdi bir bölü ikiyi zaten integralin başına aldık. O zaman ee, du oldu. Sin iki x dx'i de her iki tarafı eksi iki ile bölersem şöyle sin iki x dx yerine ne yazarım ben? Du bölü e, eksi iki yazarım. O zaman arkadaşlar şöyle oldu. Şurası du oldu. Hatta eksi du bölü e, iki çarpı cos iki x oldu. Cos iki x'e de zaten u demiştik. O zaman eksi bir bölü dört çarpı integral bir bölü u du oldu arkadaşlar. bir bölü u nedir arkadaşlar? Tekrar geri döndük. Kimin integrali bir bölü u? bir bölü u. Ln u'nun. O zaman eksi bir bölü dört çarpı ln u oldu. Mutlak u artı c. O da eksi bir bölü dört çarpı ln e, u kimdi? Cos iki x'ti. Artı c olarak integralin sonucunu buluyoruz. Şimdi ikinci sorumuz. Şimdi ben bunu şöyle bir ayırayım. Ee, da ayırmayayım. Direkt ln x'e u diyelim. O zaman bir bölü x dx ne oluyor arkadaşlar? Du oluyor. O zaman şöyle oluyor. Ee, dört artı iki u bölü ee, ne yapacağız? Şurası bakın e, dx bölü x oldu. Yani dx bölü x du oldu. Çarpı du oldu. Payda bir şey kalmadı. O zaman dört artı iki u du bizim integralimiz oldu. dördün integrali nedir arkadaşlar? dört u artı iki u kare bölü iki artı c'den dört u artı u kare oldu. U ne arkadaşlar? Ln x. O zaman dört ln x artı ln x'in nesi oldu? Karesi oldu. İntegralimizin sonucu. Geldik üçüncü sorumuza arkadaşlar. Şimdi burada da hemen şöyle yapalım. Ben şunu biraz düzenleyeyim. Kök x'te şuradan x'i götürünce cos kök x bölü kök x dx oldu. Şimdi ben kök x'e u dersem bir bölü iki kök x dx ne olur? Du olur arkadaşlar. O zaman bir bölü kök x dx delik tarafı e, ne yapalım? E, iki ile çarparsak iki du oldu. O zaman şöyle oldu. İntegral cos u çarpı dx bölü kök x ne oldu arkadaşlar? iki du oldu. ikiyi de başa aldım. iki çarpı cos u çarpı du oldu. Kimin integrali cos u? Sin u'nun. Sin u artı c oldu. O zaman iki çarpı sin kök x artı c bizim integralimizin sonucu oldu arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Şimdi ben burada hemen her iki tarafı bir integral patlatıyorum. Şurası zaten y oldu. Burası da on dört y kare çarpı x kare bölü iki oldu. Eksi y kare çarpı x oldu. Buradan şunlar hemen gitti. Y eşittir yedi e, y kare çarpı x kare eksi y kare çarpı x oldu. Y eşittir. E, ne yapalım? Hepsini isterseniz y kare ile tokatlayalım. yedi y kare bölü y kare çarpı x kare eksi y kare bölü y kare çarpı x. Buradan bir bölü y kaldı arkadaşlar. Şunlar gitti zaten yedi x kare. Şunlar gitti eksi x. Bir de isterseniz şuradan artı c ekleyelim. Şunları da bir yer değiştirelim. Çünkü integralden gelen bir c olabilirdi. Ee, buradan e, y eşittir arkadaşlar bir bölü yedi x kare eksi x artı c olarak karşımıza geldi. Şimdi sonsuz sorumuz. Şimdi şunu şöyle bir düzenleyeyim önce. Sıfırdan sonsuza bir bölü şu bir bölü e üzeri x biliyorsunuz artı e üzeri x dx. Peki. O da eşittir sıfırdan sonsuza payda eşitlersem şunu bir var e üzeri x ile e üzeri x var bir ile çarptım. bir artı e üzeri iki x bölü e üzeri x dx. Onu da bir takla çektim hemen sıfırdan sonsuza e üzeri x bölü bir artı e üzeri iki x dx oldu. Şimdi e üzeri hmm, x'e u dersek E üzeri dx du oldu. E üzeri x dx du oldu arkadaşlar. O zaman şöyle oldu. Şu yukarısı du oldu. Burası da bir artı u kare oldu. bir artı u kare kim? Arc tanjant arkadaşlar. Peki sıfırdan sonsuza mı onu bilmiyorum. Şimdi ben e üzeri x mesela x'in e, e üzeri x'te x yerine sıfır verdim. E üzeri sıfır nereye gider? bire. O zaman şu aşağısı bire gider. E üzeri sonsuz da nereye gider arkadaşlar? Sonsuza gider. E üzeri sonsuz da eşittir. Sonsuza gider. Peki o zaman şöyle oldu. Ee, arc tanjant u birden sonsuz oldu arkadaşlar. Peki. Şimdi önce arc tanjant sonsuz eksi arc tanjant biri bulacağız. Kimin tanjant sonsuz? Hangi açının tanjant sonsuz? Arkadaşlar sıfır derecenin mi? Ee, sin sıfır bölü cos sıfır. Hayır. Ee, doksan derecenin arkadaşlar. Çünkü e, sin doksan bölü cos, evet doksan. Cos doksan sıfır olduğu için bir şey bölü sıfırdan sonsuz işte. O zaman burayı ben pi bölü iki aldım. Eksi. Bunda pi bölü dört aldım. Çünkü tanjant kırk beş bir. Buradan da cevap pi bölü dört olarak karşımıza geldi arkadaşlar. Geldik altıncı sorumuza. Şimdi bunu ben parçalıyorum. Diyorum ki ikiden üçe f üssü x dx artı ikiden üçe f iki üssü çok oldu x dx. Şimdi arkadaşlar zaten türevin, bakın integralin türevi, türevin integrali, bunlar birbirini nötrler. O zaman ne kalır? Fx kalır ikiden üçe. Burada da f bir x olur. Yani iki türev bir türeve indi. üçe. Devam ediyorum. Bu f üç eksi f iki artı bu da f üssü üç eksi f üssü iki. Şimdi f üçü biliyor muyuz? Ee, x'e üç verdiğimizde sekize gitmiş. X'e iki verdiğimizde üçe gitmiş. F üssü üç nedir arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar bu e, f üssü üç. E, burası tepe noktası olduğuna göre burada birinci türev sıfırdır. Yani f üssü üç normalde nedir? Bu fonksiyonun tepe noktası olduğu için o noktadaki türev sıfırdır. Aynı şekilde burası da çukur olduğu için f üssü iki de sıfırdır. Yani bu sıfırdır, bu da sıfırdır. Cevap buradan beş olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Geldik yedinci sorumuza, alan sorusu. Önce şurayı bir şey yapalım. Ee, x eşittir iki için e, y ne çıkar arkadaşlar? beş bölü iki. O zaman bu nokta ikiye beş bölü iki noktası. Sonra ben eğimi bulmak için türev alıyorum. Y üssünü buldum. O da beş eksi beş bölü x kareden eksi beş bölü x kareden x yerine de iki koyarsam eğim eşittir. Eksi beş bölü dört bizim eğimimiz oldu arkadaşlar. X yerine iki koydum. Sonra e, doğrumuzun denklemini yazmamız lazım. Hatta ben şu alanı nasıl bulurum? Şu ikiden beşe kadar e, ikiden beş olduğunu bilmiyorum tabi. Bu noktayı bulmam lazım. Önce doğru denklemini yazıyorum arkadaşlar. Y eksi y sıfır beş bölü iki eşittir. Eğim eksi beş bölü dört çarpı x eksi iki. Değil mi? Böyle. Peki bu doğru denklemi y yerine sıfır koyalım. sıfır eksi beş bölü iki eşittir. Eksi beş bölü iki çarpı x artı x eksi iki. Çünkü şurayı bulmak istiyorum. O zaman buranın y sıfır olduğu için y yerine sıfır yazdım. Şunları artı yaptı. beşler gitti. Şu beş bölü dört pardon. Şu işler buraya geldi. dört bölü ikiden iki oldu. X eksi iki. Buradan x ne çıktı? dört. O zaman buranın apsisi dörtmüş arkadaşlar. O zaman ben ikiden dörde kadar beş bölü x'ten çıkacağım, çıkaracağım şu üçgenin alanı. Bu üçgenin alanı da şurası iki. X yerine iki koyunca burası beş bölü iki çıkmamış mıydı? Değil mi? X yerine iki koydum. beş bölü iki çıktı. O zaman iki çarpı beş bölü iki bölü iki. Şunlar gitti. O zaman şunun integralini bulalım. Ee, bir bölü x'in integrali biliyorsunuz ln x başında beş var. Nereden nereye tabi bu? ikiden dörde. Eksi beş bölü iki oldu. O zaman beş çarpı ln dört eksi ln iki eksi beş bölü iki. Bu zaten beş çarpı ln dört bölü ikiden ikidir. Bu da beşte geri gelirse eksi beş bölü iki. Ln iki üzeri beş olur. Yani ln otuz iki eksi beş bölü iki bizim sorumuzun cevabı. Ya da şöyle diyeyim isterseniz eksi beş bölü iki artı ln otuz iki de sorumuzun cevabı olur arkadaşlar. Umarım faydalı olacaktır. Bundan sonra türev geriye doğru bütün L Y S konularını e, L Y S'de çıkar serisi adı altında devam edeceğiz arkadaşlar.